Selamünaleyküm. Karabaşçı Hasan Dayı kanalına hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Özkan'ın gönderdiği dolapçıları uçuracağız. İlk, bu sefer dolapçı dönek kırıklarını uçuracağız. Bu sefer ikisini birden uçuracağız arkadaşlar. Bakalım Özkan'ın dediği gibi pervaneler mi? Önce neyi atalım? Bir tanesi hırtlıyor arkadaşlar, duydum. Şunu atalım. Kızım sen bir çık. Sen gel. Seni atalım. Sen de çık. Başka şu kızımızı atmayalım. O oğlumuz nerede? Sen hangisin? Evet gel. Seni atalım. Şunu atalım arkadaşlar. Sen de git. Ondan sonra şunu atalım. Gel. Gel gel. Şu dünyayı atalım. Ondan sonra bir de şu kaldı. Yavaş. Gel. Dur. Tamam uçuracağım ben sizi. Dur uçuracağım. Şunu atalım. Sonra da arkadaşlar sen beyazı uçururuz. Başka şu hangisiymiş? E gel sen de uç bari hadi. Madem o kadar uçmak istiyorsun uç hadi. Haydi bismillah arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın uçuyorlar. Özkan çok hızlı uçuyor bunlar ya. Arkaya gitti arkadaşlar. Arkadaşlar şu çok pis dönecek ha. Belki de döndü, arkaya göremedik. Aşırı rüzgar var. Kuşların hepsi arkaya gitti arkadaşlar. Nereye gitti onlar ya? Allah Allah. Uçuyor ha, uçuyorlar da çok şeyler arkadaşlar. Şunu benim çekmem lazım. Tüh. Bu ne? Oo! Arkadaşlar karabaşın biri kendini inşallah vurmadı. Eyvah eyvah eyvah. İnşallah inşaata vurmadı.
Şu deli bir şeyin kardeşi herhalde. Şu herhalde şey yapar. Arkadaşlar şuna bakın şimdi. Yükseldiler ya. Vallahi dolapçıların maşallah var arkadaşlar. Bak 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 bak. Yavaş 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 yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Dellenme. Dolapçılar yine nereye gitti ya? Aa, yüksekteymiş. Arkadaşlar çok rüzgar var. Rüzgar acayip şekilde kuşları arkaya atıyor arkadaşlar. Bakın geliyor. Ama biri görünmüyor. Maşallah. Hadi. Ey maşallah. Evet arkadaşlar alıştırdık. Ya Özkan bu pervane diyorum, bu dönmüyor. Neyse şaka şaka dönüyor dönüyor. Ama arkadaşlar siz takibe devam edin. Bunu inşallah mermi gibi döndüreceğiz. Bakın şuradan bir kuş açayım kümesi. Gel. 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 Şunları bir açayım arkadaşlar. Gel. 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 Şuradan gelişini göster göstereyim arkadaşlar size de. İşte. Hadi gel. Hey maşallah. Yavaş yavaş yavaş. Ey arkadaşlar çatıyı sıyırdı. Geldi. Aferin. Aferin. Evet arkadaşlar valla çok güzel dönüyor. Ama istediğimiz gibi değil. Ama sorun yok. Onları daha da güzel döndüreceğiz inşallah. Gel. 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 Arkadaşlar şeyin biri yok. Döneğin biri yok. Acaba nerede? Gel. Allah Allah. Nereye gitti o ya? Yukarılarda mı acaba?